Evet. Umarım sesim düzgün bir şekilde geliyordur arkadaşlar. Gelmiyorsa çok üzülürüm. Herkese merhabalar. Bugün e, bayram bitti artık. Bayram tatilinde yapamadığımız şeyleri e, bayram bittikten sonra takip eden cumartesi günü yapıyoruz. Ya bayram çok enteresan ya. Hiçbir yere gidemedim. Dedim ki gezeceğim, edeceğim. Bu bayram yerimde durmayacağım. Çocuğun oyun mo- motoruna binebildim anca. Evet, şu anda yakalım dedik, bir ufak grup oluşturduk. Ee, Silivri, Beylikdüzü falan geziyoruz. Ha? Evet, Barış abi bir şeyler söylüyor şu an, anlayamadım, o yüzden yanına geçiyorum. Ne oldu abi?
Sinyalini kapat.
Ha.
Quick shift, quick shifter iyi çalışıyor ha.
Evet, şu an Halkalı'dan çıktık. Silivri'ye doğru gidiyoruz. Bakalım ne yapabileceğiz, ne edebileceğiz. Açmak istedim bir kamerayı. Ama böyle parça parça koyacağım yoldan videolar. Çünkü gün boyu şarjım yetsin istiyorum. üç motor gidiyoruz. Arkadaki abi de Suzuki var. Çok merak ettim Suzuki'nin hangi motoru. Barış abi de Triumph var. Ben de C L iki yüz elli. <laughs> En önde de ben varım. Muhtemelen en düşük C C'li motor ama en yavaş giden motor da oluyorum böyle zamanda. <laughs> Biraz gezelim ya, değil mi? Bomboş İstanbul görüyorsunuz. Artık yavaş yavaş bugün dönüşler başlar diye tahmin ediyorum.
Ya grup sürmek çok güzel ya. <laughs> Arkamdan geliyorlar. Evet. Şu an Silivri'ye geldik. Şöyle kameradan biraz göstereyim. Çatalca'ya gideceğiz şu anda. Çok konuşamayabilirim yollarda. Yanıtla. Alo. Alo. Ah. Şu an duyuyorum abi. Emmi ışıklardan yukarı çıkıyoruz. Geldiğimiz yöne gidiyoruz. Ne? Sesin çok bu... Sesin boğuk gelmeye başladı Barış abi. Sen... Ha, Necip abinin sesiymiş o. Evet. Evet, giderken bence sıkıntı. Necip abi ya, bir dahaki durduğumuz yerde ben sana bir şey daha göstereceğim. Ee, benim dur, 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 durduğumuz yerde söyleyeceğim benim motorla alakalı. Abi yani çok uzaktan geliyor ama anlaşılamaya çalışıyoruz. Yolda giderken biraz bir şey söyle bakayım Necip abi. Şu an daha iyi nispeten.
Yine yani hızlanınca çok anlaşılmıyor abi sesi. Düz değil mi abi? Daha iyi gibi. Aynen. Kaç basıyor biliyor musun bu? beş yüz. Barış abi. beş yüz basıyor bu. <laughs> Çantamda abi. Ne oldu ki? Ha eyvallah abi. Yok yok çantamda. <laughs> Zaten sahilde unutmuş olsam kesilirdi bence. Bence de alana hayır olsun abi. Beni geçin de ben yolu bilmiyorum. Bence de. Tamam. <laughs> Ya bir şey söyleyeceğim. Sizin, sizin motorların sesi geliyor bazen. Vallahi kendi motorumdan çıkıyormuş gibi oluyor. Çok gaza geliyorum ya. <laughs> Böyle tok bir ses geliyor. Tamam ulan diyorum benim motora bak nasıl ses veriyor. <laughs> Kapattım. Kapat bakalım. <laughs> Burası şu an Çatalca yolu mu? Ne versin? Anlamadım ama neyse.
Geçiyorum. Sıkıntın var senin ayağında. Ha. Ya tam şeyin de sinek öldü abi ya. İyi, iğrenç yaşıyor hala. <laughs> Lan yürü git. Ağzına tükürdüm üstüne. Hayır ya, tam var ya. Gözümün önünde öldü. Can çekişe çekişe. Yaptım, öyle yaptım. Vallahi ya. Hoppa. Vallahi ya. Hoppa. İyi misin? Ne oldu? Hı. Ne abi? Ha, iyi ya, sıkıntı yok.
Vallahi. E, deminki yol da güzeldi be. Beyaz olan yol var ya. Şu benzinciye girelim mi? Yok mu? Var mı? Benzin bu. Ha. Abla geliyor abi, bir sorsana. Tamam. <laughs> Dizelle çalışan motor var mı zaten ya? Tamam abi. Necip abi götürür kalmayız değil mi yolda? <laughs> Olur abi. İstediğiniz her yerde dururuz abi. Ha, gidelim. İyi.
Şu an açık abi. Evet, şu an Barış Yıldız'ı görüyorsunuz. Barış Yıldız şu anda bir gaz biraz ha o Necip abimiz gidiyor. Barış abi bıraktık, Necip abinin peşine gidiyoruz. Şu an grup sürüşümüzde <laughs> Necip abimiz bize yol gösteriyor. <laughs> Abiler etmeyin, eylemeyin. Benzinim yok. Gazlarken bitirmeyeyim. <laughs> Aşk olsun. A- arkamızda araba var. Sağa yanaşalım da istiyorsanız geçsin. Ana. Necip abi de geldi değil mi? Heh, geldi. Yol ikiye çıkıyor ya, geçerler şimdi. Burası tam Çatalca abi. Değil mi Necip abi?
Buralarda hep piknik yapılacak yerler var. Abi bugün var ya felaket olur burası. Son gün ya bir de. Bura... Aynen antik köy falan var buralarda bir de. Hani şu e, piknik yapılan mangal kendi pişir kendin ye falan yeri. O yüzden buralara insanlar çok geliyor böyle hafta sonu, özellikle yazın falan. İki tane şey var, hangisine gireceğimi şaşırdım. <laughs> Vallahi ben de anlamadım, hangisine gireceğimi şaşırdım ha. Hın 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 hın. Ha bak Necip abinin söylediğini yaptım. Şimdi daha rahat aldım bire. Sert bas demişti bana. Hani normal vites geçirir gibi. Hakikaten de adamın söylediği gibi oldu.
Oğlum sen adamı niye dinlemiyorsun?
İşte sorduk dinledik işte. Fullleyebilir miyiz? Dur bakayım şunu. Ha? Barış abi. Anahtar üstünde, ben ödeyip geleyim. Evet. Şu anda ge- gezimizin sonundayız artık. Çatalca turumuzu tamamladık. Çok güzeldi. Kameramız kayıtta. Sahil yolundan devam ettik. Bizim grubu geçtim şu an. Gerçekten çok keyifli bir gündü. Evet, Halkalı'dan çıktım. Silivri'ye E beşten, yani sahil yolundan gittik aslında. Ondan sonra e, sahilde biraz durduk, sıkıldık tabii. Kahvemizi, kahve molası verdik vesaire derken çıktık Çatalca yoluna. Çatalca'nın ara yollarından inanın o kadar keyifli ki o köy yolları, e, köy <laughs> Barış abi geçti şu an beni. O köy yolları, köy yollarından sonra tabii oturduk, acıktık tabii bütün gün yolda olduğumuz için yemeğimizi yedik, suyumuzu içtik. Artık dönüş yolundayız.
Yani altı yüzlük motorlarla beraber sırıtmadan gittik. E tabi üslubuyla gidiyoruz. Amacımız yolun keyfini çıkartmak. Amacımız hız yapmak değil. Her yerde motorcular var. <laughs> İnanın o kameraya çektim ama çok konuşmadığım için oraya biraz dublajla hayatı koyacağım her yere müzikle. İnanın o köy yolları o kadar güzel ki. O kadar çok şehrin sitesinden sıkıldıysanız havanızı değiştiriyor ki. Rüzgarımız var mıydı? Vardı. Yani ama yollar çok güzeldi ya, bilmiyorum. Yeni yol yapmışlar. Böyle değişik. Gezdik. Bu arada yani top case'in, yani motor sepeti deniliyor ya, şu arkaya takılan çanta. Onun önemini bugün biraz daha iyi anladım. Şu an mesela e, benim sırtımda çanta, çanta sırtıma alıyorum daha doğrusu. Ama mesela e, yol boyunca o çantanın içindeydi. Yani gerçekten lazımmış motora. Bunu da anlamış oldum. Bu motora nasıl olur onu bilmiyorum ama e, takmayı deneyeceğim açıkçası. Bu arada umarım çok fazla rüzgar sesi gelmiyordur. Çok fazla rüzgar var. Tabii yaz geldi artık tabii. Yollar kalabalık. Özellikle Çatalca'nın içi biraz yoğundu. Burada çok fazla rüzgar var ya. Geçen sefer de buradan geldiğimde yine aynı şekilde. Şunu da keşfettim bu gezimizde. Yani motorla çıktığında eğer grupla gidiyorsan daha keyifli. Ve özel iletişim problemini çözdüyseniz, ki ben bunu geçen sefer anlatmıştım. Bizde interkom yok. Kablosuz kulaklıklar üzerinden iletişimimizi kuruyoruz. Bakın Necip abicim bana geç diyor. Hemen geçtim.
Bugün motora güzel bir şekilde doymuş oldum ama. Motora doyulur mu gerçi bilmiyorum ama en azından bugünlük doymuş oldum.